Tamam, merdiven sağlam, merdivende dursun.
Gel bakalım.
Çek.
Tutun bana, aferin. Gel gel. Sakin ol.
Yavaş
Buraya tutun. Tutun buraya şimdi. Ayağını bas, ayağını bas. Bas ayağını sağ sağda bas.
Şey, Yaşar'a bir elini ver, Yaşar'a bir elini ver.
Her her.
Kaldır şu çocuğu bana ver. Dur, bekle bekle.
Heh, tut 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 tut.
Bana beni bırak. Beni bırak. Beni bırak.
Gel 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 gel.
Tut oradan merdiveni.
Tamam tamam. Alttan destekliyorum.
Ver bu tarafa, ver.
Geç oradan alabilecek misin? Gemiye alırız.
Gemiye alın. Gelebiliyor musun abi?
अच्छा ठीक। ये कैसे गिरा है?
Bir şey olmadı.
Gel şurada bir şey yap, üstünü değiş, gel. Al şunları giy. Şunu bizi engelliye gel. Bu ayakkabıları giyme yani. Öyle git. Oh. İyi mi kendisi?
Hı hı.
Bir yerine vurmadı ama. Yok yok, bir yerine vurmadı. Ben düşerken gördüm.
Yaşar. Söylesene oradan.